Madem yoksun, işgal etme sığınağım bellediğim rüyaları. Ben cephanesiz taarruza geçtim soğuk namlularımla. Kurşunlar seni değil, beni vuruyor haysiyetsizce. Gündüzler acımasız bir gerçekliği yağdırıyor üzerime. Saatleri deviriyorum zamanı düşman bilerek. Yine de zamana secde ediyorum. Beni sırtına alıp geleceğe ulaştırması için. Zaman beni gündüzün kucağından alıp geceye teslim ediyor. Geceler de hiç misafirperver değil, biliyor musun? Karanlık çökünce neden göğsüme hançer saplanıyor? Saplanmakla kalsa iyi. Bir mezarcı gibi deştikçe deşiyor yaramı. Yaralarımın kan kokusu zihnimi bulandırıyor. Başımı döndürüyor ve öldürücü bir sarhoşluk çevreliyor bedenimi. O kokuyla rüyaların koynuna terk ediliyorum. Merhamet bekliyorum rüyalarımdan. Merhamet bekliyorum beni gerçekliğin yalan dünyasından kaçıran rüyalardan. Sığınak diyorum rüyalarıma. Anne kucağı diyorum. Yaralarıma pansuman dileniyorum. Dünyayı unutuyorum nihayet kendimi başka bir dünyanın kollarında rehin edilmiş görürken. Hiç azat edilmek istemeyen bir rehine gibiyim rüyaların dünyasında. Sen geliyorsun sonra. Kurşunlar ardı sıra dökülüyor namludan. Sanki birbirleriyle savaşan düşmanlar gibi. Uyanamıyorum o zalim rüyadan. Yine zamanın buyruğuna yeniliyor arzularım. Bir padişaha yakarır gibi diz çöküp merhamet dileniyorum zamandan. O nefret ettiğim çürümüş gündüzlere açmak istiyorum gözlerimi. Kaçacak, sığınacak yer bulamıyorum ne yazık ki. Gözlerim göz kapaklarımdan sıyrılıp gün ışığı ile göz göze gelince Tanrı'ya isyan eden bir küffara dönüşüyor sanki ıslak gözlerim.
İsyanın kıyısından dönüyor kalbim acının cehennemine rağmen. Sığınıyor kalbim Rabbine. Dualar nakşediyorum ince ince. Aminlerle beziyorum inşirahı. Adalet dileniyorum senden ya Hak. Adalet ki en çok sana yakışır. Sen kün feyekün diyen Rab'sın. Ol de olsun Rabbim. Ol de olsun.